Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere Aavegotchi adlı bir N F T oyun tanıtımı yapıyor olacağım. Bu oyun arkadaşlar Matic üzerinden oynuyorsunuz ve saatte ortalama on beş ile otuz T L arası bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Birazcık sizin oynayışınıza, daha çoksa şansınıza bağlı olarak saatte on beş ile otuz T L arası bir kazanç elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bu videonun hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Onun da bilgisini vereyim öncelikle dostlar. Ee, oyunumuz Matic ağında oynanıyor. Öncelikle bir MetaMask açmanız gerekiyor arkadaşlar kendinize. MetaMask açtıktan sonra Matic, e, yani bir iki Matic falan atsanız yetiyor. Ondan sonra direkt oynamaya başlarız, zaten kazancınızı elde ediyorsunuz. Ee, burada arkadaşlar ana sayfamız burası. Burada Enter Up deyip ben size şimdi oyunu baştan sona A'dan Z'ye her şeyini anlatacağım. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı da unutmayarak, e, bana destek olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar buraya girdiniz. Burası oyunun arayüzü. Şurada Gotchi Lending diye bir şey var. Buradan, e, kendimize karakter, e, kiralıyoruz. Oyuna hiçbir şekilde yatırım yok, risk yok. E, direkt oynadığınız süre zarfında dediğim gibi bir saat içerisinde on beş ile otuz T L kazanç elde ediyorsunuz. Risk ve yatırım olmadığı için oyun bir saat sonra, iki saat sonra patlamış, coin'in değer kaybetmiş vesaire, bunların hiçbirisi bizi ilgilendirmiyor. Çünkü oyuna beş kuruş para bağlamıyoruz arkadaşlar. Bu yanı güzel. Oyun, e, sadece birazcık yorucu, e, ama keyifli bence. Yani oynamaktan ben biraz keyif aldım. Ama cidden yorucu çünkü sürekli ekrana bakıyorsunuz. Neyse gelelim, e, sayfamıza. Burada arkadaşlar şöyle geri geleyim. Buradan kendinize bir tane karakter kiralıyorsunuz. Burada öncelikli olarak arkadaşlar şurayı kesinlikle yüzde yüz yapın. Burayı yüzde yüz yapın dememin sebebi de şurada arkadaşlar. Bakın mesela şundan örnek vereyim. Owner yüzde elli, e, oynayan kişi yüzde elli. Yani atıyorum ben bunda farz edin ki otuz T L kazandım diyelim, bir saat oynadım. Coin'i claim yaptığım zaman, çekmek istediğim zaman ellisi bana geliyor. Yani ben on beş T L kazanıyorum. Çarın sahibi de diğer yarısını on beş T L'de çarın sahibi oluyor. Bu şekilde, e, bir olay yapmış ama çarı kiralamak sıfır para. Yani burada, e, oyunun kendi token arkadaşlar, Ghost Token. Ghost Token istemiyor. Yani bu adam senden giriş ücreti almıyor ama kazandığın yarısı benimdir diyor mesela bu çar dokuz saat boyunca kiralamak istiyor. Burada mesela arkadaşlar bir gün boyunca kiralıyor. sıfır beş Ghost Token alırım senden diyor, kiralama ücreti. Kastının yüzde otuzu da benimdir diyor, yüzde yetmişi senindir diyor. Burada arkadaşlar Ghost Token vermek cidden bir şey değil. Ghost Token iki dolar bu arada tanesi. Ee, Ghost Token'a takılmaya önemli olan yüzde yüz olması. Buraya yüzde yüz yapıyoruz. Tamam, şuradan şöyle mesela filtre diyelim. Ee, filtreledik. Şu an sadece yüzde yüzler çıkıyor. Ondan sonra önceliğiniz arkadaşlar kaç saat oynayacaksınız? Yani, e, iki saatlik kiralıyorsanız iki saat oynamanız gerekiyor. on saat kiralıyorsanız on saat oynamanız gerekiyor. Boş vaktiniz ne kadarsa veya oyunu ne kadar süre oynamak istiyorsanız ona göre kiralamanızı tavsiye ederim. Ben buraya mesela, e, kaç diyelim? on bir saat diyelim. Tamam mı? Mesela on bir saat diyelim arkadaşlar. Şuradan filtreleyelim.
Burada on iki saatlik mesela arkadaşlar şu an ekranınıza çıktı. Hatta bu çok iyiymiş. Bakın şunun fiyatı çok güzelmiş. Ee, on iki saatlik arkadaşlar sıfır sekiz Ghost diyor. Bu da aynı şekilde şu an bayağı güzel deal'lar var. Yani bunlar normalde yoktu böyle deal'lar. Öyle söyleyeyim sizlere dostlar. on üç saat mesela koymuş bir Ghost. Hatta şöyle şöyle bir on dört yapalım mesela. Bir günlük var mı acaba şu an kiralıkta? Evet, bir günlük yok. Yani mesela atıyorum üç saatlik oynayacaksınız diyelim. Şuraya da sıfır beş yapalım. Buradan e, en uygun e, fiyatlandırmayı kendiniz bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela üç saatlik kiralıyor, kırk Ghost diyor. kırk dört yani mesela kırkın da aşağısı var mı? Şuraya kırk yazalım. Mesela kırk Ghost'un da aşağısında var mı? Yok. En düşük kırk Ghost mesela var ama dört saati var mesela. dört saatlik kırk var. Yani ne oluyor? Saatlik sıfır bir Ghost'a denk gelmiş oluyor. Ben mesela dört saat boyunca kesintisiz oyun oynayacağımı e, oynayabileceksem buna tıklarım. Buradan da bunu alırım mesela arkadaşlar. Bu şekilde e, en oynayacağınız saate göre off sıfır yirmi iki Ghost diyor, beş saat diyor arkadaşlar. Bu da beş saat diyor, sıfır on beş Ghost diyor. Yani fiyat perf-, e, süre bölü fiyat yapmanız gerekiyor. En ucuz e, yani işte beş saati yirmi beş Ghost'a bölün, saatlik kaç Ghost'a geldiğine bakın. Ama tabii ki bunu oynamak istediğiniz saatler, yani ben beş saatlik arıyorsam beş saatlik arasında yapın. Bu şekilde kendiniz arkadaşlar e, güzel bir tane deal yakalayabilirsiniz ve direkt oynamaya başlayabilirsiniz. Burada e, Pegaxy gibi sürekli botlar var işte ya işte çar düşüremiyorum, tık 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 uğraşıyorum, bir türlü oyuna giremiyorum, öyle bir dert yok. Gördüğünüz gibi bir sürü ilanlar var. Rahat bir şekilde bir tane ilan seçip oyuna girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza, e, ana sayfamıza gelelim. Farz edelim karakter aldık. Değil mi? Hazırız. Şurada ortadaki Enter'de Enter falan yazıyor. Şuna tıklıyorsunuz. Aldığınız karakter sağda beliriyor. Buna tıklayıp e, şurada ben ayarları en düşük yaptım. Yani direkt sıfırladım arkadaşlar. Tüm grafikleri kapattım. Bu şekilde oynuyorum ben. E, siz zaten normal bir giriş yapın. Baktığınız beğenmiyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde buraya geri gelip şuradan tüm grafikleri sıfırlarsınız siz de arkadaşlar. Kapatırsınız. Buradan seçtim karakterimi ve o şuradaki click to enter tuşuna basıyorum. Buradan bir tane imza istiyor. Bunu kabul ediyorsunuz ve içeri giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu içeri girdik. Ben bir tane karakter kiraladım. Biraz da oynadım böyle. Ee, size daha rahat, daha güzel bir şekilde anlatabilmek için. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yukarı doğru kaldıralım. Mouse'un ortasından tuşla yukarı kaldırdım ki daha çok alanı görebileyim. Ben mesela burada bakın yazı çıktı. Yazı çıktığı zaman attı bir tane coin mesela şuradan adam aldı onu. Burada arkadaşlar yazı çıktığı zaman şurada genellikle etrafınıza bir tane e, coin atmış anlamına geliyor veya birden fazla böyle. Yani o an coin drop'u gerçekleşti diye düşünebilirsiniz. Burada arkadaşlar benim mesela kastığım tokenları sağda görüyorsunuz. yirmi üç tane işte yeşil, sekiz tane kırmızı, beş tane mavi, bir tane yakında mor kasmışım. Şimdi bir tur daha deneyeyim bakayım. Etrafıma çıkarsa almaya çalışacağım. otuz, bak yine yazı yazdı. Şöyle bir koşayım bakayım etrafta çıkmış mı?
Yani şu an için yok. Etrafta çıkmamış arkadaşlar. Benim tavsiyem bir tane, yani oyunda üç tane mantık var arkadaşlar. Böyle farm yapıp coin toplayabileceğiniz. Bir tanesi unstop, yani hiç durmadan böyle koşuyorsunuz. Etrafınızda yazı çıktı mı etrafınızda coin düşerse alıyorsunuz. Bir tanesi o. Ee, bir tanesi de benim gibi, ben bunu yapıyorum genelde. Bir tane alan belirliyorum kendime. O alan üzerine habire git gel yapıyorum böyle. Bak yine yazı çıktı, koşuyorum. Şurada bir tane mavi var. Bakalım alabilecek miyiz? Aldık. Mesela sıfır dokuzu sıfır bir alfa kazandım diyor. beş oldu. Bunu aldım mesela şu an arkadaşlar. İkincisi de benim. Ben burada mesela şu an yaptığım bir tane daha şurada mavi var. Yetişebilirsek. Onu da aldım mesela. Çok güzel. Bir tane daha almış oldum. Ben arkadaşlar mesela yaptığım bir tane alan belirliyorum. O alan boyunca git gel yapıyorum. Şu anki gibi mesela burada bekliyorum. Ortada yazı çıktığı zaman şu yolun sonuna kadar gidip sağa sola bakıyorum. Yani yine yazı çıktı. Yeşili aldım. sıfır beş foot verdi mesela. Foot yeşil oluyor. sıfır beş yeşilimizi aldık. Buradan böyle yolun sonuna kadar gidiyorum. Bak burada bir tane daha var mesela. Bak bu büyükmüş. Büyük olan bak bir verdi. Büyük olanlar bir ve sıfır beş ile bir arası veriyor. Küçük olanlar da sıfır bir token veriyor arkadaşlar. Aldığınız renge göre. Benim yaptığım bu. Buradan o yola kadar gidip bekliyorum arkadaşlar. O yolun sonunda işte sağa sola bakıyorum. Çıkan varsa alıyorum. Tekrar yolun başına geliyorum. Bu da ikinci metot, e, oyunda. Bakın bir daha yazı çıktı. Bir daha koşayım mesela. Etrafta token var mı bakıyorum. Bakıyorum yok. Mesela buradan şimdi geri döneceğim. Yani şu alana hakim oluyorum ben. Bu alan içerisinde çıkanları alıyorum. Şimdi tekrar başa geldim. Bekliyorum mesela. Ya da üçüncü seçenek. E, üç tane seçenek vardı. Üçüncü seçenek şimdi bir yazı çıksın. Yolun sonuna gideyim. Sonra üçüncü seçenekten de bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Bu şekilde tokenlar toplayarak coin kasıyoruz. Bu coinleri de sonra satacağız. Şimdi o satma kısmına da gelip onlardan da size bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın bir daha yazı. Şurada bir tane mavi var ama o arkadaş aldı onu. Bana uzak çıktı. Şimdi tekrar böyle yukarı çıkayım. Büyük ihtimal almışlardı çıkmış olsa bile. Geç kaldık çünkü sola dönmeye çalışarak. Bir tanesi de arkadaşlar adamlar mesela bu çocuk. Bir tane böyle kare belirliyorlar. Tamam, veya işte ben şuraya geçeyim ben de mesela. Bir tane ben de mesela buraya geçtim. Bu en az yorucusu. Böyle bir tane alan belirliyor. Adam sabit duruyor. Diyor ki etrafımda benim diyor coin çıkarsa ne ala gider alırım. Çıkmazsa da almam diyor. Yani daha az yorucu oluyor. Bakın yazı çıktı. Benim etrafımda coin yokmuş. Bekleme devam. Öbürü de ama bana göre bu metot evet daha az yorucu ama e, kazancı da daha düşük oluyor bence arkadaşlar. Çünkü sadece daha kısa bir, daha küçük bir alana hakim oluyorsunuz. E, orada çıkarsa çıkıyor, çıkmazsa yani kazanamıyorsunuz. Bence bu e, birazcık rahatlığa veya işte uzun süre takılmışındır, biraz dinlenmek istiyorsundur. O şekilde ya da hani böyle kısa bir süreli tercih edebilecek bir metot. Son bir kere daha bekledim ama yine çıktı, yine drop yok etrafında. Bu ya da bu, bu ya da bunu yapıyorlar. Şurada mesela bir tane yeşil var, aldılar onu. Bu şekilde arkadaşlar oynuyorsunuz. Şimdi haritada N P C'ler var.
Bakın şu mavi olan yerler. Ben mesela şurada mavi olan yerin bir tanesine gideyim. Şimdi karakterin süresinden bahsedeyim. Benim mesela karakterin arkadaşlar bir saat yirmi üç dakikası kalmış. İşte üç saat, beş saat, bir saat, iki saat neyse karakter kiralıyorsunuz. Benim karakterin kalan süresi bir saat yirmi üç dakika diyor. Burada da yazıyoruz ama ben yüzde yüz owner almışım. Yani buradan şu an çekeceğim tüm coinlerin yüzde yüzü bana gelecek. Burada da belirtiyor onu. Ee, on dakika kala arkadaşlar, on dakika kala bir tane N P C'ye gidin ve kastığınız coinleri claimleyin bence. Yani tabii ki üç dakika beş dakika kala gidebilirsiniz ama tık diye güncellemiyor. Yani N P C'ye gittiğiniz zaman işte ben coinlerimi çekeyim artık, dakika, karakterimin süresi dolmak üzere, ben çekim yapayım dediğiniz zaman hemen saniyesine vermiyor, bekletiyor. Bazen oyunda bir şeyler oluyor falan, bekletiyor. Eğer bu karakterin süresi bittiğinde siz coinlerinizi çekmemiş olursanız karakterde coinleriniz kalıyor. O karakteri sizden sonra kim kiralarsa coin'i bir şekilde kiralamış oluyor. Yani adam diyor ki uf diyor, karakterde üç dolar beş dolar coin var diyor. Ne kadar şanslıyım diyor. Direkt yani sizden önce e, oynayan kişinin kastıklarıyla devam etmiş oluyor. Adam direkt yani coin'e devam ediyor. O yüzden diyorum zaten on dakika önce gelin buraya. Bir süresi mesela on dakika kala gelin burada claim'inizi yapın bence arkadaşlar. Şimdi burada N P C'ye geldik biz. Şurada E'ye basıyoruz. Bakın burada Withdraw seçeneği var. Buna basıyorum ben mesela arkadaşlar. Şurada imzayı atıyorum. Şimdi pending diyor bekleme kısmına. Şuradan sıfırlandı bakın. Sağ tarafım sıfırlandı. Şu an amacım şuraya yansıması. Benim bu sağ taraftan sıfırlandı. Şu an işlem sırasında buraya yansımasını bekliyorum arkadaşlar. Oraya yansısın. O sırada ben de sizlere bir şey anlatayım ama onu kameramı kapatarak anlatmam daha doğru olur. Şöyle kameramı kapattım. Oyuna ilk başladığınız zaman şurada arkadaşlar şurası var bakın. Burada şuna tıklıyorsunuz. Ben yaptığım için size gözükmüyordur. Şu tokenları dört tane burada token var. dördünde approve yapmanız lazım. dördünde approve yapın arkadaşlar. Ee, o dört tane approve yapmayı unutmayın. dört tane approve yaparak e, sonra sizlere bu şekilde bu hale gelecektir. Orayı kesinlikle yapmanız lazım. Unutmayın. Şurada demir ocağına tıklayın. Şurada dört kere approve yapın. Zaten göreceksiniz. dört tane hesabınıza coin'i tanımlıyorsunuz gibi yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan ekranı açalım. Mesela bakalım. Abi bir tane kocaman. Bunu alırsak güzel. Aldık. Bak bir verdi arkadaşlar. Bir tane verdi. Güzel olduğunu anlamamız. Şu an hala buraya yansıdı bakın. Mesela az önce buradan claimlediklerim dostlar buraya yansıdı. Bunu N P C'den yapmanız gerekiyor. Bakın unutmayın. N P C'den yapıyorsunuz. Buraya yansıtıyorsunuz. Sonra buraya yansıtınca olay bitmiş değil. Hala bu coinler çarda şu an. Burayı claim yapıyorum bir daha arkadaşlar. Buradan bir daha claim yapalım. Şu an mesela Fujet istiyor ama sıfır sıfır altı matic diyor. Bir şey değil yani. Buradan onay, onay, onaylayalım. Sonra benim buradaki matic hesabıma yansıyacak arkadaşlar. Bakın buraya yansarsa olay bitiyor. Buraya yansıdıktan sonra olayı bitirmiş oluyorsunuz. Bundan sonra çarda artık sizin coin'iniz kalmıyor. Kastığınız coin'ler MetaMask cüzdanınıza yansımış oluyor arkadaşlar.
Ama ben failed aldım. Neden failed aldım bilmiyorum. Bir daha claim yapalım. Failed aldık arkadaşlar. İşte böyle aksaklıklar olabiliyor. Ee, bu geçiş süreçleri daha da uzun olabiliyor. O yüzden diyorum on dakika kala yapmanızı tavsiye ederim diye arkadaşlar. Yoksa kastığınız yani üç saat beş saat boyunca oynayıp verdiğiniz emeklerin hepsi çöpe gitmiş olur. Ee, çok büyük sıkıntı olur yani sırf üç dakika daha fazla oynayayım, beş dakika daha fazla oynayayım diye tüm emeğinizi e, hiç etmeyin dostlar. Şuradan ben şu işlemi hızlandırayım. Yani garanti olsun. Direkt halledelim şunu. Kapatalım burayı. Tekrardan şu varlıklara geldim. Mesela ben dün de biraz oynadım. Bu dünden kalma bunlar. Şu an complete dedi mesela. Birazdan buraya yansır arkadaşlar. sekiz nokta altı alfa var. Oradan anlarız. Burada bu arada bir sürü coin var. Millet toplamıyor bu coinleri şu an. İlginç bir şekilde. E'ye basalım. Burada bir şey yok. Burada duruyor hala coinler gözüküyor. Hala claim yap diyor bana. Böyle aksaklıklar oluyor arkadaşlar. Evet, yansıdı bakın. on üç nokta yedi alfa olmuş. Şimdi olay bitti değil mi? üç saat beş saat oynadık. Olay bitti yani. Bu döngü içerisinde gidiyorsunuz arkadaşlar. Çar kiralıyorsunuz. Ondan sonra gelip burada üç saat beş saat artık ne kadar süre kiralıyorsunuz oynuyorsunuz. on dakika kala burada E'ye basıp withdraw yapıyorsunuz. Buraya yansıdığı zaman buradan da claim yapıp MetaMask'ınızı aktarıyorsunuz. Şimdi oyunda arkadaşlar şöyle bir Quick Swap'a girelim. Quick Swap'ta e, nasıl ben token alacağım diyorsanız, yani şu oyunun token'ını Quick Swap'tan alıyorum ben. Siz de buradan alabilirsiniz dostlar. E, Ghost token'ı şuradan Ghost token. Yukarı alalım. Buradan da şuraya U S D yapalım. Dolar yani dolar bir nokta doksan iki dolar olmuş. Ghost token arkadaşlar şu an Binance'da, hani yani Binance'da listeleniyor öyle söyleyeyim. Geri kalan tüm borsalarda listeli zaten. E, şu Ghost token listelenmedi borsa yok. Binance dahil yani Binance'da bile listelenmiş bir coin. Oyuna başlarken bir tane Ghost token alın. Bir tane Ghost token yeterli olacaktır. Ee, onu da tabii Matic karşılığında alırsınız. Çünkü Matic ağını kullanıyoruz. Şöyle Matic yapalım mesela. İşte yani Matic ağından alırsınız arkadaşlar. Ee, Ghost Token'ı cüzdanınıza işlemeniz gerekmiyor. Yani burada e, şuraya arkadaşlar hesabımıza coin işlerken token'ı işe aktar diyoruz ya. Buraya Ghost Token'ı işlemeniz gerekmiyor. Siz Ghost Token aldığınız zaman dostlar direkt şuradan tekrar oyun sayfasına ben döneyim. Kopyala dedim. Şuradan şöyle geri gelelim arkadaşlar. Ghost Token aldığınız zaman dostlar Enter App deyip oyuna girdim. Şuraya direkt yansıyor. Bakın bende sıfır nokta sıfır dört Ghost Token var. Siz burada Ghost Token aldığınız zaman direkt buraya yansıyor. Ondan sonra burada işte tekrardan buradan karakter kiralıyorsunuz. Karakter kiraladıktan sonra şu ortaya basıp da gidiyorsunuz başlamaya, coinleri toplamaya.
Önemli olan arkadaşlar oyunun dört tane token var. Bu dört tane token'ın hesabınıza işlemeniz gerekiyor. Bunun için de benim Discord kanalıma gelirseniz, ben Discord kanalda bir arkadaş bize atmıştı. Burada dört tane oyun token'ın adresleri var. Discord'a gelip ben bunu aynı zamanda sabitledim de direkt sabitlerden de görebilirsiniz. E, genel sohbet kısmında. Bu dört tane token arkadaşlar, şu dördünü, bakın bu dördünü geleceksiniz. Buradan tek tek C T L V yapıp buraya arkadaşlar hesabınızdaki MetaMask hesabınıza işleyeceksiniz. Tokenları içeri aktar diyeceksin. Geleceksin, atıyorum ilki şu C T L V yaptım. Yani kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Ben şu an zaten yaptığım için gözükmüyor. Burada direkt token adı çıkacak. Token ekle diyeceksin. Sonra geleceksin. İkincisini yapacaksın aynı şekilde. Bunu alacaksın. Kopyalayacaksın. Buraya aynı şekilde yapıştıracaksın. Bu şekilde yaptığınız zaman sizin de arkadaşlar dört tane böyle bu dört token hesabınıza yansımış olur şu. Food, FOMO, Alpha ve Cake. Şimdi oyunda en son bahsedeceğim şey de arkadaşlar oyunda şu an en değerli token e, Cake token'ı. Onu da sizlere şöyle göstereyim. U S D yapalım. E, buraya da arkadaşlar bende mesela ne var şu an? Bakalım Food mesela. En çok Food var. Bir tane Food bir cent şu an. bir cent yani Food dediğimiz yeşil olan. Yeşil olan token. Kırmızı olana baktığımız zaman FOMO. FOMO'nun bir tanesi arkadaşlar iki cent. Ondan sonra mavi geliyor. Mavinin tanesi on altı cent. Ardından da keke geldiğimiz zaman da kekin tanesi elli dört cent arkadaşlar. Yani oyun içerisinde de en değerlisi yukarıdan aşağı doğru sıraladığımız zaman en alttaki mor olan en değerlisi, mavi ondan sonra en gelen en değerlisi o şekilde gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar ondan da bahsettim. Burada gelip ondan sonra kastığınız tokenları buradan satabilirsiniz dostlar. Bu şekilde sistem dönüyor. Olay bu kadar yani çok basit. Buradan da kastığınız tokenları satarsınız. Bu şekilde e, risksiz, yatırımsız e, saatte on beş lira otuz lira bir kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve videoyu bitireyim. Umarım e, işinize yarar, kullanırsınız e, ve keyif alırsınız diyelim arkadaşlar oyun oynarken de. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen. E, canlı yayınlarda da oyunu oynuyorum. Canlı yayınlarda da yine linkini açıklama kısmına bırakırım. Oradan canlı yayınlara yani Twitch'e gelerek e, benle birlikte siz de oynarken sohbet muhabbet edebiliriz. Discord adresini açıklama kısmına bırakacağım. Zaten e, şu tokenları almak için arkadaşlar Discord adresine kesinlikle gelin. Onun dışında biz zaten sohbet muhabbetler ediyoruz, çekilişler falan yapıyoruz. Bunlara da e, katılırsınız. E, topluluğun bir parçası olmak istiyorsanız siz de Discord adresine de gelebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu bitireyim. Uzun oldu biraz ama A'dan Z'ye her şeyi anlatmak istedim sizlere. Umarım e, beğenmişsinizdir diyorum ve bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Hoşça kalın.